Ben küçükken altı yedi yaşlarındayken kelebek peşinde falan koşardım. Böyle bir doğaya falan gittik mi, köye gittik mi sürekli kelebek peşinde koşardım. Sonra e, büyüdüm, okudum, öğretmen oldum, e, bir köye atandım. O köyde öğretmenliğe başladım. Bir fotoğraf makinesi aldım. E, doğada işte çiçekleri, kelebekleri çekmeye başladım. on iki on üç yıldır e, kelebek fotoğrafçılığı yapıyorum özellikle. Bunun yanında e, çiçekleri de çekiyorum. Özellikle soğanlı bitkilere ilgim bayağı fazla. E, Türkiye'de dört yüz on beş kelebek türü var. Ben bunların yüz altmış beş türünü çektim. Çoğu da Diyarbakır'dan. Ve yakın zamanda e, Diyarbakır'ın Çermik ilçesinde yeni bir e, e, ters lale türü e, keşfettim. Bu ters laleye benim soyadım verildi. Fritillaria yalcini ismi verildi.
Güzel bir çiçeğin üzerinde çekince çok güzel oluyor.
Bu tür işte dünyada ilk defa görüldü. Endemik bir türümüz, Diyarbakır'a kazandırdık. Ee, Diyarbakır'ın biyoçeşitliliğine katkıda bulunduk.
Sebzeni kelebeği var burada şu anda, onu çekiyorum.
Diyarbakır'ın kuzeyi e, dağlık. Bu dağlık bölgede bayağı bitki çeşitliliği ve kelebek ve diğer canlı çeşitleri var.
Bakmam lazım. Muhtemelen.
Doğa tutkunlarını buraya çağırıyoruz. Diyarbakır'ın biyoçeşitliliği gerçekten çok zengin. E, bitki çeşitliliği çok zengin. Buraya bekliyoruz onları. E, burada çekebilecekleri çok muazzam güzel türler var. Türkiye'nin en güzel kelebeklerinden biri olan Dicle Güzeli kelebeği var. Sonbaharda geliyor. Hevsel Bahçesi e, özellikle kuş e, bakımından çok çok zengin. E, kuş fotoğrafçılığının yapılabileceği en güzel yerlerden biri. Bitki, kelebek, bayağı kelebek türü de var e, Hevsel bahçelerinde. Dicle Güzeli dediğim kelebek zaten Dicle Vadisi boyunca geliyor. Yurt dışından e, ülkemize geliyor ve e, Dicle Nehri boyunca devam ediyor. E, soğanlı böyle süs bitkisi olabilecek çok değerli e, bitkiler var. Ters laleler var, e, orkideler var, e, normal laleler var, e, çiğdemler var. Yani bayağı e, zengin bitki örtüsünde biz de bayağı fotoğraf çektik.